Merhabalar, Valentino'nun spor bir modeliyle beraberiz bugün. Monalisa koleksiyonuna ait. Malzeme pütürlü bir malzeme. Spor aynı zamanda şık da bir görüntüsü var. Çünkü hafif dokusunda hafif bir parlaklık da var. Malzeme pütürlü. Marka logosunu içerisine de böyle gizlemiş güzel bir görüntüsü var. Silinebilir bir malzeme tabii bu arada. Bu leke kir tutmayacaktır. Sabunlu hafif nemli bir bezle sildiğinizde üzerinde oluşan elimizden veya dış etkenlerden oluşan kiri lekeyi kolaylıkla temizleyebileceksiniz. Çanta çapraz bir çanta aslında. Bu en kısa hali. Yani kola çantası olarak da kullanabiliyorsunuz ama olabildiğince uzatıp çapraz da kullanabileceğiniz şekilde tasarlanmış. Askı, kolon askısı var üzerinde. Marka ismini askı üzerine de baskılamış ki hoş bir şık bir detay. Gayet kaliteli gösteriyor. Askının üzerinde bir de bozuk paralığı var ki bu tokalı seyyar. Bunu çıkartabiliyorsunuz. Detayına gelince iki tane dış cebi var. Yani ana bölmeden bağımsız hem önde hem arkada işte el altında olsun dediğiniz ufak detaylarınız için gayet kullanışlı. İçini hiç açmadan ulaşabileceğiniz birçok eşyanızı oradan alabilirsiniz. Ana bölmesinin içerisinde de yine iki tane cep var. Biri fermuarlı, biri açıkta. Eşyanızın tasnifi için onlar da gayet pratik, kullanışlı olacaktır. Çok renk seçeneğimiz var modelde. Beğendiğiniz herhangi birini 2-3 gün içerisinde de kargo edebilecek durumdayız. Özenle paketleme yapıyoruz. Bunları değil elbette. Depomuzdaki hiç açılmamış ürünleri kontrol amaçlı son bir kez açıp kontrollerini yapıp hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.